Merhabalar. Yüksel Bey bizim elli iki yaşında, iki hafta önce Vezirköprü'den bize ani şiddetli karın ağrısıyla başvuran hastamız. İlk yaptığımız muayenede karında bir akut batın tespit ettik. Tomografi çektirdik. Tomografide loop ileus dediğimiz iki tarafı tıkanıklı, bağırsağın kendi etrafında dönmesiyle çok şiddetli ağrı oluşturabilen bir tablo vardı. Hemen ameliyata almamız gerekiyordu. Yüksel Bey ile bunu paylaştık ve ameliyata aldık. Ameliyata aldığımızda e, loop ileus dediğimiz o kapalı ve bağırsağın kanlanmasının bozulduğu noktayı bulduk, aldık. Ameliyat esnasında karın muayenesini yaptığımızda, iç organların muayenesini yaptığımızda ince bağırsağın son kısmında terminal ileum dediğimiz noktada da bir kalınlaşma tespit ettik. O an biraz karar vermesi zordu. Çünkü elimizde bir delil, bir tahlil, tetkik yoktu. Elle muayeneyle bir karar vermemiz gerekiyordu ve bu ince bağırsağın son kısmını aldık. Hasta Crohn düşündük ve bu bölgeyi de aldık. Dolayısıyla ameliyat esnasında iki tanı bir tedaviyi gerçekleştirmiş olduk. Patoloji sonucu bizim tamamen doğru bir karar verdiğimizi destekliyor. Hastamız şu anda tamamen ağrılarından kurtuldu. Biz o ince bağırsağın son kısmını almakla Crohn hastalığında hedef organı küçültmüş olup ilaç tedavisinde de ilacın dozunu azaltarak hastanın sağlıklı yaşamasına çok önemli bir katkıda bulunduk. Şimdi hastamız gayet iyi, ağrılarından kurtuldu. Kendilerinden duygularını almak istiyoruz. Yüksel Bey, siz de yaşadıklarınızı anlatır mısınız?
Merhabalar. Ee, öncelikle e, doktorumuz e, Kadir Dicle Hoca Bey'e çok teşekkür ediyorum. Çünkü ben hastanenize geldiğimde dayanılmaz acılar, ağrılar çekiyordum. Ee, gözüm hiçbir şey görmez durumdaydı. Daha önce de Anadolu Hastanesi'nde e, değişik vakalarda yakınlarımın, hastalarımın şifa bulduğunu, tedavi edildiğini bildiğim için irtibata geçtik Kadir Bey'le, hocamızla. Ve hemen derhal oradaki ultrason sonucunu görünce derhal e, müdahale edilmesini gerektiğini söyledi. Hastaneye geldik. Beklediğimizden daha fazla ilgiyi gördük. En kısa sürede bizi ameliyat ettiler. Allah razı olsun. Sağlığımıza kavuştuk. Geldiğimiz gibi değil, gülerek hastaneden çıktık. Geldiğimizde ağlıyorduk. Ağlayarak, bağırarak ve hastanede o anda tedavi gören, tedavi görmek için gelen bütün hastalardan da özür diliyorum. Çünkü çok büyük bağırmalar yaptım. İnsanları biraz rahatsız ettim, bunu biliyorum. Ama kendime hakim olamadım. Onun için de bütün hastalardan, çalışanlardan da özür diliyorum. Şu anda sağlığım yerinde. Bütün çalışanlardan, hastanenizden, bilhassa da Doktor Kadir Dicle Beyefendi'den Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Oldu. Çok geçmiş olsun. Çok teşekkürler.
Sağ olun hocam.